Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Ya kaçta geleceğinizi bilmediğimiz için çocuklar başladı hemen.
Ya çok trafik vardı. Evet geç kaldım biraz. Kusura bakmayın.
Biz en geç 7'de yeriz.
Biz kaçta bulursak o saatte yeriz. Yalnız var ya yemekler efsane. Ayşe teyze başka ne var?
Sürpriz canım. Ya Zeynep Hanım size daha önce sormadım ama vejeteryan, vegan ya da glutensiz farklı bir tercihiniz olacak mıydı?
Yo onlar ne yiyorsa ondan yerim.
Ama ben size daha özel bir tabak hazırladım. Yani daha az kalorili. Hemen getiriyorum.
Ben niye daha az kalorili yiyorum ya?
Ölçülerinize dikkat etmek zorundasınız hanımefendi.
Babanı aradın mı sen?
Aradım aradım açmadı. Mesaj attım tamam yazmış.
Tamam ben de üstümü değişeyim geleyim hemen.
Tamam.
Nefis görünüyor.
Afiyet olsun efendim.
Ayşe Hanım bunların hepsini siz tek başınıza mı hazırlıyorsunuz?
Yo, hayır. Bir yardımcım var. Bahçıvanın kızı geliyor böyle yoğun saatlerde.
Ev? Evi kim temizliyor yani koskoca ev?
Ona da her sabah bahçıvanın eşi Meliha Hanım yardımcı oluyor. Hemen şu arkadaki evde oturuyorlar ailece. Evi böylece çekip çeviriveriyoruz işte.
Ha, tabii canım. Yani sadece 5 personel. Mükemmel. Çok güzel, çok taze. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ayşe teyze ben bir tabak da alabilirim. Varsa tabii.
Ah, ondan maalesef yok canım. Ama seni sevebileceğin başka bir şey daha var. Boş tabağını getirirsen.
Ben de bundan yeteri kadar yedim.
Kadına bak hepsini mum etmiş. Neyse canım sokaktan iyidir yani. Hı.
Hayır, sen yemezsin, bu çok kalorili.
Niye yemeyeyim canım? Ben ne istersem yerim.
Size afiyet olsun efendim. Bir şeye ihtiyacınız olursa içerideyim ben.
Siz de buyurun beraber yiyin.
Yok. Akşam yemeklerini aile baş başa yer.
Babaanneme öyle öğretmiş. Babam da razı edemedi. Hiçbir zaman akşam yemeklerini bizimle oturmadı.
Ben oyuna dönüyorum. Sen de gel istersen yemeğini bitirince. Öğrenmek istiyordun ya.
Hepimiz bitirmeden kalkamazsın.
<laughs> Oo, bak nasıl kalkıyorum bak.
O zaman ben de içeride yiyeceğim.
Neredesin?
Neredesinmiş? Sen daha çok merak edersin nerede olduğumu. Kensington Sarayı'ndayım. Cambridge düşesi gibi yaşıyorum vallahi. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.